Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomda evde ekipmansız kol kası nasıl yapılır, hiçbir ekipman kullanmadan size onları göstereceğim. O zaman fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak içe doğru bir şınav çekeceğiz. Elleriniz karşıya ama tam karşıya değil, hafif yana bakacak şekilde böyle bir sehpanın üzerinde olur, bir masanın üzerinde olur. Tutun ve eğilin. Böyle 15 tekrar yaparak iç kol kasını çok iyi geliştirebilirsiniz. İç ve dış kolu. 1. Evet. 15 tekrar yaptıktan sonra hemen hiç vakit kaybetmeden tekrardan aynı sehpanın üzerinde elleriniz öne doğru bakacak şekilde omuz hizasında açmadan yanlarla birleşik şekilde 15 tekrar. Evet, 15 tekrar yaptıktan sonra bu sefer arka kol. Hem ön hem arka göstereceğim bu videoda. Tek bir tane göstermeyeceğim. En iyi hareketler. Yine aynı bu masanın üzerinde 15 tekrar. Arka kollarınızı çok çok iyi bir şekilde güçlendirecek bir harekettir. Evet. Bunu da yaptıktan sonra bu sefer yapabildiğinizce ellerinizi açacak şekilde böyle eller birleşmeden şeyinize, göğsünüze, kanatlarınıza, kollarınıza değmeden açarak çekin. Bu hareket sırtınızı çok iyi çalıştırır. Kol içinizi güçlendirir. Evet arkadaşlar, bu hareketleri 15'er tekrar olacak şekilde yapın ve 4'er set, yani 4'er 15-15 hafif çok az bir dinlenme yaparak devam ettirin. Şimdi bunları yerde yapacağız. Hiç durmadan yerde yapın.
Arkadaşlar, elleriniz hafif yana bakacak şekilde. Tam böyle yaparsanız damarlarınız üst üste atlayabilir. Çok çok tehlikeli bir harekettir. Ellerinizi tam şöyle şu hizada açın ve 15 tekrar. Eğer yapamazsanız 10 tekrar yapın. Evet, 15 tane yaptıktan sonra direkt tekrardan geniş ya da omuz hizasında ilk önce yapalım. Elleriniz omuz hizasında olsun. 15 tane. 15 yapamazsanız 10 tane yapabilirsiniz. Kollarınızı açmayın. 15 tane yaptıktan sonra da bu sefer geniş yapmak için eller genişken şınav çektiğiniz zaman kollardan daha çok sırtınıza yük biner. Yani sırtınız gelişir. Tabi sadece gelişmiş kol fazla işe yaramaz. Hem kol hem sırt hem göğüs kasları beraber gitsin. Zaten bunların içinde tekrardan başka başka videolar atacağım. Evet, bu sefer tekrar geldi. 15 tane. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra bunları her gün bir ay boyunca tekrarlarsanız çok iyi bir şekilde görürsünüz sonuçlarını. Bu kasları çoğunlukla evde bu hareketleri çalışarak yaptım. Daha iyi videolar için beklemede kalın. Abone olun.